Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Post'a yeniden hoş geldiniz. Ben Kutay. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere PancakeSwap'tan bahsetmek istiyorum. Pancakeswap farklı bir coin alışveriş merkezi olup henüz listelenmemiş veya borsalarda alım satımı açılmamış coinlerin genelde öncelikli olarak paylaşıldığı, yani seed veya private satışlar bittikten sonra ikinci böyle airdrop satışlarından hemen sonra ilk olarak satışların başladığı borsa oluyor genelde. Aslında borsa değil de tam olarak bir alım satım platformu diyelim. Bu platformda ürünler satışa başladıktan sonra hangi ağ üzerinde işlem yaparak bu ürünleri nasıl alabiliriz? Bu ürünlerin gerçek coin olup olmadığını nereden, yani sözleşme numaralarını nasıl teyit edip sisteme giriş yapabiliriz? Onlardan size bahsedeceğim. Bunun dışında bu PancakeSwap sisteminde muhakkak ve muhakkak Binance Smart Chain ağını kullanarak alışveriş yapmanız gerekiyor. Başka bir şekilde alışveriş şansınız yok. Ve Smart Chain ağınızda da bir miktar sitedeki alım satımlarda kullanacağınız komisyonlar için BNB tutmanız gerekiyor. Bunları borsalardan aktardıktan sonra işlemlere nasıl gireceğimize hep beraber şu an bakacağız. Ve tabii ki Metamask üzerinden alışveriş yapacağımız için de Metamask cüzdanımızı PancakeSwap sistemine nasıl ekleyeceğimizi de hep beraber göreceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımızı değiştiriyoruz ve PancakeSwap'ın ana sayfasına birlikte geçiyoruz. Google açtığımız zaman PancakeSwap yazdığımızda açılacak bir sayfamız var. Öncelikle buradan girişimizi yapıyoruz. İlk yapacağımız şey arkadaşlar wallet'ımızı bağlamak olacak. Metamask kullanıyorduk. Benimki otomatik bağlandı ama ben yine de bunu sizin nasıl yapılacağınızı göstereyim. Disconnect diyorum. Connect Wallet dediğiniz zaman burada Metamask, Coinbase, Trust Wallet vesaire ne kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Ben Metamask kullanıyorum. Yalnız MetaMask'ta daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Binance Smart Chain ağından burada alışveriş yapıyorsunuz. Ve PancakeSwap'ta alışveriş yapabilmek için muhakkak ve muhakkak hesabınızda BNB olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü alım satım yaptığınız coinler ya da NFT'ler, projeler artık neyse her birinde fee ücreti yani komisyon olarak BNB üzerinden çekiliyor. BNB eğer sisteminizde olmazsa hiçbir şekilde bu siteden alışveriş yapamazsınız. İsterseniz 1 milyon dolarınız olsun hesabınızda, yine de bir adet veyahut da 1 dolara tekabül eden bir BNB'niz muhakkak olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar Trade Swap kısmına girdiğimizde satın alabileceğimiz coinler burada gözüküyor. Şu an herhalde sistemde bir hata var. Grafik chartını yüklemiyor çünkü ona yapabileceğimiz bir şey yok. Ama biz zaten şu an sistem nasıl kullanıldığını göreceğimiz için alım satım ben şu an yapmayacağım. O sizin yapacağınız zaman yüksek ihtimalle çalışıyor olacaktır. Bakın burada ödeme yapacağımız aracı seçebiliyorsunuz. BNB dışında aynı zamanda BUSD ile de alışveriş yapabilirsiniz. Cake bu sitenin yani PancakeSwap'ın resmi coin'idir. Yani yatırım amaçlı almak istiyorsanız, elinizde tutmak istiyorsanız alıp koyabilirsiniz kenara. Burada da alacağınız coin bulunmaktadır.
Şimdi mesela burada cake değil başka bir şey almak istediğimizi farz edelim. Listeye basıyorsunuz. Örnek verirsem Bunny alalım. Almak istediğiniz coin'i buraya yazıyorsunuz ve Bunny olarak çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman elinizdeki BNB ile kaç adet alabileceğinizi buradaki listeden görebilirsiniz. Transfer yap dediğiniz zamansa alıp cüzdanınıza otomatik olarak ekliyor. Şimdi yalnız burada şöyle bir durum var. Her zaman piyasada olan coinler orijinal coinler olmayabilir. O yüzden sözleşme numarasını teyit etmeniz lazım. Bunun için de CoinMarketCap'e gideceğiz ve buradan satın almak istediğimiz coin'in sözleşme numarasını teyit etmemiz gerekiyor. Ben yine Cake üzerinden işlem yapacağım. Buraya Cake yazdığımızda açılan listeden sözleşme numarasını kontrol edelim. Bakın zaten burada yazıyor PancakeSwap token'ı diye. Buradaki Cake'in bulunduğu token adresini kopyalıyoruz ve yeniden PancakesWap finans sayfasına geliyoruz. Satın almak istediğimiz yerdeki ürünler listesini açıp buraya bu sözleşme numarasını yazıyoruz. Sistemde de otomatik olarak tanımlanacak zaten. Buraya yazmış isim veyahut da adresi kopyalayın diye. Sayfa bayağı geç çalışıyor. Herhalde bir çalışma vesaire bir şey var. Bakın Cake'in şu an adresini yazdığım zaman PancakeSwap token olarak ve aktif olarak bulunduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde seçip işlemlerinizi bunun üzerinden devam edebilirsiniz. Bu da sitedeki coinleri satın alırken gerçek olup olmadıklarını teyit etmeniz açısından size büyük bir avantaj sağlar. Mevzunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Söylemiş olduğum gibi BSC ağı üzerinden işlemlerinizi yapıyorsunuz. Buraya da parayı MetaMask üzerinden gönderiyorduk hatırlarsınız. Ona da çok kısaca bir tekrardan değineyim. Yine de detaylı bilgi isteyen arkadaşlar eski videolarımı izleyebilirler. Binance Smart Chain ağını buradan seçiyorsunuz. Bunun muhakkak aktif olması lazım. Ve buraya göndereceğiniz BNB USDT adresleriniz için de şuradaki panodaki benzersiz adresi kullanıp Binance veyahut da hangi borsa platformunu kullanıyorsanız para çekme kısmına girip yatırma kısmına da buradaki kopyaladığınız adresi yazmanız yeterli. Buraya paranız düştüğü zaman wallet'ınızda PancakeSwap'a bağlandığı takdirde şu anki gibi, benim şu an wallet'ımda para yok, göstermelik bir hesap çünkü bu video çekimi için özel açmıştım. Wallet'ınızda gözükecek ve alım satım işlemlerinizi burada yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistem oldukça kolay çalışıyor. Wallet'ınıza paranızı aktarıyorsunuz. Wallet'ınızı PancakeSwap'a bağlıyorsunuz. Alım talimatlarınızı o anki güncel fiyatlar üzerinden yapabiliyorsunuz. Özellikle yeni yayınlanan ve borsalarda henüz listelenmeden önce birçok coin bahsetmiş olduğum gibi airdrop sonrası PancakeSwap'a girer. Buralardan da girip bu coinleri arzu ettiğiniz miktarlarda alıp yatırım olarak cüzdanınıza aktarabilirsiniz. Daha sonralarda borsalarda ürünler listelendikten sonra da bunları MetaMask cüzdanınızdan alıp istemiş olduğunuz, kullanmış olduğunuz borsaya da transfer edip satışını gerçekleştirebilirsiniz. Sistem bu kadar kolay çalışıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz şimdi. Bize abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Sorularınız olursa video altına yorum olarak mutlaka bırakın. Dönüş sağlarım. Twitter ve Telegram adreslerinden bizi takip edebilirsiniz. Buralarda da en son güncel haberleri paylaşıyorum. Eğer bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirim zillerini açmak sizin için avantajlı olur arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Zarardan uzak durun. Bol kazançlar. Hoşça kalın.